Sevgili gençler, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı Koordinasyonunda, Sağlık Bakanlığı İşbirliği'nde ve Ege Üniversitesi'nin başkanlığında Fuar İzmir'de on yedi on sekiz Şubat iki bin yirmi üç tarihlerinde gerçekleştireceğimiz Uluslararası Sağlık, Estetik ve Medikal Kariyer Fuarı için hazırlıklarımızı hız kesmeden sürdürüyoruz. Avrupa'nın en büyük sağlık, estetik ve medikal kariyer fuarını gerçekleştireceğimize inanıyoruz. Bu fuarda sağlık alanında faaliyet gösteren özel şirketler, kamu kurum ve kuruluşları ile sağlık alanındaki akademisyenler, üniversite, meslek okulu ve lise öğrencileri bir araya gelecek. Amacımız sağlık alanında kariyer planlaması yapan gençlerimize staj ve iş imkanları dahil çeşitli seçenekleri sunabilmek ve onların vizyonuna bir katkıda bulunabilmektir. Bu büyük gençlik buluşmasına tüm öğrencilerimizi ve sağlık, estetik ve medikal alanda faaliyet gösteren firmaları bekliyoruz.